Lay lay la. Lay lay la. Nereye girdin? <laughs> Ya, anneciğim nereye girdin ya? Heh, şuradan giriliyormuş, ben de gireyim. Hop merhaba. Ben de girdim senin yanına. Nereye tırmanıyorsun anneciğim? Aa, maymuncuk yine bir yere oturdu arkadaşlar ya. Bir tane de top kaçmış şuraya bakın. Acaba buraya koyuyorsun, hava falan mı gönderiyorlar? Ben de hep değişik şeyler hayal ediyorum ama hiç hayal ettiğim şey olmuyor. Al canım.
La la la.
Lay lay la. Aa. <laughs> Üflemiyor ya.
Bilemiyor.
Onu ben annen hayal etti sadece. Hayal edilen aslında olan. O zaman bir lay lay la dansı.
La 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 la.
Maymuncuk maymuncuk Eva. U u a a yap. Maymuncuk yap. Evet. Oradan geçiş yok galiba. Ben şuradan ineyim. Hop çıktım. Eva bakalım çıkabildi mi? Eva da çıktı. Hadi kaydıraklı havuza gidelim. Top havuzuna bakalım. Renkli top havuzu vardı burada. Rengarenk bir top havuzu gördüm ben orada. Lay lay la. Oo, bu toplara ben de binerim. Bunlara binelim mi birlikte? Bu büyüklere. Ben çok merak ettim. Aa, Eva beni götürüyor. Eva ben bindim. Ay çok eğlenceli ya. Hop. Rengarenk kaydıraklar var.
Allah'tan büyük ifade.
Hadi gel onlardan kayalım mı? Rengarenk, yuya yenk. Hadi gel. Aa, burada da trambolin varmış. Aynı deniz gibi yapmışlar bunu. Hadi bakalım tırman. Ben nasıl tırmanayım? Annelere yasak olan yerlere tırmanamıyorum. Ben seni buradan izliyorum. Tırman bakalım. Oradan da geç. Hangi renkten kayacaksın? Pembeden kay bakalım hadi. Hadi kayabilirsin. Oley! Çok güzelmiş. <laughs> Ay ay ay. <laughs> Aa, topun havası sönmüş. Küt. <laughs>
Hadi sen de onu al.
Hadi tırmanalım. Hadi bakalım tekrar tırman. Tamam, beyazdan kay. <laughs> Arkadaş kaçtı gitti. <laughs> Atom karıncalar ya. Hadi bakalım tırman. Evet tırmanıyor, tekrar kaysın bakalım. Şimdi hangi renkten kayacak bakalım. Toplara bakın ya, bir sürü kocaman kocaman toplar. Beyazı şöyle top yapalım. Eva beyazdan kayacak galiba. Oo! <laughs> Anneciğim. Hepsinden teker teker kay bakalım.